Nasıl dalacak Murat Kuş?
Kuş böyle gelecek abi. Bir, iki, üç.
Az. Dalıyor mu? Daldı. Daldı.
Ananı avradını.
Koydu. Aman yürüyor bak, gidiyor gidiyor. Bak. Bir daha daldı. Bak bak bak. Sıfıra indi, sıfıra.
Ulan lan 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 lan.
As be.
Eyvah.
As be. Koydu taklayı, yürüdü bak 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 bak. Bak aslan senin ya.
Bitti.
Yemin ederim feci. Senin kuşu var ya ki herkes seyreder, sana söyleyeyim.
Ya.
Ben de o kadar diyorum başkan. Herkes hani kaçacak oraya. Öyle bir şey yok. Oturun, keyfinize bakın.
Bu Hüseyin Yamadan kuşlar nasıl lan?
He?
Hüseyin Yamadan.
Hüseyin Yamadan.
He.
Herkes anlatıyor. Dişli Murat diyor yani. Herkes böyledir, böyledir, böyledir. Bana diyor masada anlatma. Ama Allah izin verirse orayı yaptıktan sonra.